Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber yeni bir proje inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün Baby Three Tarot projesini inceliyoruz. Siteye girdiğimiz gibi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Alt kısma doğru geldiğimizde burada Baby Three Tarot'un hoş geldin metni bizi karşılıyor arkadaşlar. Ve burada meraklılar için manevi arayanlar ve netlik içgörü kazanmak isteyen herkes için yeni nesil bir platform olduklarını bizlere sunmuşlar. E, ister tecrübeli bir tarot okuyucusu olun, ister mistik dünyaya da yeni olun. Baby Three Tarot okumalarınızı geliştirmek ve çevrenizdeki enerjiyi bağlantı kurmak için ihtiyaç olan araçları sunar demiş. Burada temel özelliklerinden bahsediyor bizlere. E, burada kendi kendini öğrenen sezgi demiş ve sezginizle gerçek zamanlı bağlantı kurabilirsiniz ve manevi sembolizm ve e, buradaki e, sürekli keşfi sağlayabilirsiniz demişler. E, çevrenizdeki enerjiyle uyarlanabilir tepki, bağlama duyarlı yorumlama modelleri gibi de öğrenge, e, öğrenen sezgi kısmında yer alıyor arkadaşlar. Kişiselleştirilmiş tarot analizleri sunuyor bizlere. Tarot kartı e, aşk, kariyer, manevi rehberlik için yayılır diyor ve günlük yansımalar ve büyüme, e, büyüme için de sezgisel bilgileri oluşturmasını sağlıyor arkadaşlar. Güçlendirilmiş karar verme ve sürekli büyüme ve bilgelik kartları da mevcut aynı zamanda temel özellikler arasında arkadaşlar. Zaten bir meme coin olarak da adlandırabiliriz Baby Three Tarot projesini. Avantajlarını bizlere sunmuş. E, veri gizliliği ve manevi güvenlik sağlıyor. Geliştiriciler ve kullanıcılar için e, ekosistem entegrasyonu sağlamış ve büyüme ve katılım için jeton ödülleri de e, aynı zamanda belirlenmiş arkadaşlar. Baby Three Tarot devriminin katılın demiş. Biz de white paper'larını inceleyince bunları daha net şekilde görüyor olacağız zaten. Şu an geç saatlerde çektiğim için e, burada sizlerle proje incelemeye çalışıyorum. Fakat dil sürüşmeleri de olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Geç saatte çekiyorum. E, Baby Three Tarot geliştiricileri kullanıcılar için ve içerik oluşturucuları için de açık A P I'ler aracılığıyla da e, birleştirerek yenilik ve işbirliği sağlıyormuş. E, aynı zamanda merkezi olmayan yönetim dinamik kapsayıcı bir tarot ekosistemini de sağlıyor bu şekilde. Kayıt kısmıyla da ticket oluşturabiliyorsunuz aynı zamanda. Buradan sizlere geri dönüşte yapabiliyorlar. Soru da sorabilirsiniz. Alt kısma doğru gelecek olursak burada anahtar bileşenleri Baby Three Tarot protokolünden bahsetmişler bizlere. E, A I Tarot dağıtıcı ile ilgili bir bilgilendirme var. Tarot platformu ile kullanıcı etkileşimlerine dayalı olarak belirteçler dağıtır. Aynı zamanda kullanıcıları kişiselleştirilmiş okumalarla etkileşime girmeleri, içgörü paylaşmaları ve topluluk katkıda bulunmaları için ödüllendiriyor. Veri gizliliği koruma işlemcisi de e, güvenli anonimleştirilmiş verilerle anlamlı rehberlik için özel ancak kişiselleştirilmiş tarot bilgileri sağlamakta bizlere. E, merkezi olmayan manevi kullanıcı profilleri demiş ve bu da e, merkezi olmayan bir sistemde kişiselleştirilmiş manevi profil oluşturuyor ve yönetir demişler. Böylece özel A I güdümlü tarot okumaları da sağlayabiliyormuş arkadaşlar.
E, entegrasyonlardan bahsedilmiş ve A P I'lerden geliştiricinin tarot araçlarını, algoritmaları ve içeriği entegre etmeleri için kesintisiz veri alışverişi ve yenilikçi manevi deneyimler sağlayan kapsamlı bir araç seti demiş. E, A I Tarot ajan algoritma yürütücüsü de büyüme ve daha derin içgörüleri, e, kişiselleştirilmiş öneriler sunmak ve sürekli olarak doğruluk için rafine etmek için kullanıcıları etkileşimlerini okumak ve geçmişini analiz etmek için bu yöntemi kullandıklarını bizlere bahsetmişler. Tokenomik kısmına bakacağız. Bunları white paper'larına da bakacağız zaten. Şu anda da bakalım hızlıca. Kategorilere ayırmışlar burada. Toplam jeton miktarlarını görüyoruz. Arz, T G sürümü, uçurum dönemi ve yelek dönemi adlandırılmış. E, kazanacak D P I N miktarları ve burada toplam arz yüzdeleri bizlerle beraber arkadaşlar. Takım için ayrılan, likidite için ayrılan miktarları da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Jax Airdrop için otuz bin, takım için yüz binlik bir dilim ayrılmış. Aynı zamanda e, likidite için de yüz elli, yüz elli milyon bin dediğime bakmayın. Luk bir dilim ayrılmış arkadaşlar. N F T ödülleri de yapılıyor aynı zamanda. N F T'ler aracılığıyla ödüller veriliyor. Topluluk katılım ödülleri de sağlanıyor. Bu da topluluğu tabii katılıma teşvik ediyor. Roadmap'lerine bakalım. Yani yol haritaları. Ee, burada iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinden itibaren bizlere iki bin yirmi beşin roadmap'ini paylaşmışlar arkadaşlar. Baby üç Tarot bir sıfırın başlatılması, on K artı etkin kullanıcılar, yatırım tamamlama ve burada B B T token'ın etkinleştirilmesi. Token'ımızın kısaltımı da B B T olarak geçiyor. Ve lansman ve erken evlat edinme şeklinde, yani ön satıştan bahsedilmiş iki bin yirmi beşin ilk çeyreği. İkinci çeyreğinde jeton yardımcı programı ve ekosistem büyümesi, B B T tam yardımcı etkileşim, elli K üstü kullanıcı ve tarot kazanç ödülleri, B B üç, e, burn sistemi başlatma demiş. Yani yakma sistemi, token yakma sistemi de, e, burada devreye girecekmiş. Bu da tabii token'ın fiyatında artışı gidilmesi için yapılan bir sistem arkadaşlar. Roadmap'lerine de eklemişler. E, üçüncü çeyrekte kişiselleştirilmiş tarot kılavuzu için A I genişletmesi sağlayacaklar ve bizlere D P I A I proje entegrasyonları bekliyor olacak. Baby üç Tarot Marketplace'te de lansmanlarını gerçekleştirmeyi hedefliyor proje ve site içinde geliştirmeleri yapacaklarını duyurmuşlar. E, iki bin yirmi dört, ha, iki bin yirmi beşin son çeyreği, yani dördüncü çeyreğinde ise küresel genişleme ve yüz bin üstü kullanıcıya ulaşma, e, Baby üç Tarot'un iki sıfır optimizasyonu yapmayı ve e, Launchpad'i başlatmayı da hedeflemişler. Bu kısımdan da kayıt diyerek de isterseniz geri dönüşte sağlayabiliyorsunuz. Hemen gelelim white paper'larını inceleyelim. White paper'larına girdiğimiz gibi de bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Buradan daha detaylı bilgilere erişebilirsiniz. Videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Eğer daha detaylı bilgilere erişmek istiyorsanız gelip bu white paper'da inceleyebilirsiniz ve kendi fikrinizi de token inceleyerek de alıp satım yapma işlemlerinize kendiniz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir e, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Onu da tekrardan belirtmiş olayım. Ön sözleri bizi karşılaştırıyor ve burada bizler için şu an önemli olan e, yani satış öncesi kısmını inceleyeceğiz. Yani presale ön satış olarak da bunu söyleyebiliriz. Satış öncesi kısmına gelelim. Ön satış kısmımıza. Bu kısımda arkadaşlar T B T token'ın e, ön satışı sadık toplumumuzun öncesi jetonları ve güvence altına almak için özel bir fırsat vererek ödüllendirmek için tasarlanmıştır demiş. Ve burada e, Web üç için erken e, satın alma evrelerinde ne kadarlık bir toplam satış limiti belirlenmiş vesaire, onları da detay şekilde görebiliyoruz aynı zamanda. E, jetonumuzun adını görüyoruz blockchain'de B S C scan üzerinde. E, aynı zamanda seri A turunda toplam satış miktarı var. Yuva başına fiyat ve yelek ayda yüzde beş, ilk ayda yüzde yirmi beş olarak belirlenmiş. Daha sonrasında gitgide gördüğünüz gibi toplam satış miktarı e, kısıtlanıyor. Bu şekilde aynı zamanda token miktarını da daha az piyasaya sunmuş oluyorlar. Fiyatta yükseliş politikasını devam ettirmeye çalışıyorlar bu şekilde. E, yuva başına fiyat ve yelek ayda yüzde yirmi beş, ilk ayda üç kat kar olarak bizlere e, göstermişler. Satış dönemi yirmi Nisan olarak göz-, gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi ilk satış, ön satış yani seri A turu, e, en düşük fiyattan alabileceğiniz tur olarak tabii bunu algılayabilirsiniz. sıfır sıfır birden başlıyor gördüğünüz gibi, daha sonrasında gitgide iki katına çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü, e, üçüncü satış evresine gelene kadar. Yani ilk alanlar bu tarz projelerde daha çok kar elde etme durumları söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Tabii token'ın gidişatına göre de değişebilir. Günümüzde çok çeşitli tokenlar da çıkıyor her gün. Bildiğiniz üzere sıfır sıfır birden listelenecek. Listelenen fiyatının yirmi beş katına eşdeğerdir diyor. E, ve de bu ne zaman olacak diye soracak olursanız dört Nisan ayında gerçekleşecek arkadaşlar. Video iki Nisan'da yayına girecek. Yani, e, iki Nisan iki gün içerisinde de satışa başlayacak Baby Tree token'ımız. Daha sonrasındaki satışı kaçıranlar için on iki Nisan ve yirmi Nisan olarak da devam edecek. İlan fiyatı da sıfır yirmi beşten listelenecek arkadaşlar. beş Mayıs iki bin yirmi beşte yapılması planlanıyor. Listing tarihi bu şekilde devam ediyor. Tabi bu listelenme tarihlerinde de satış yapacak arkadaşlar da dikkat etmeli. Hızlıca satış yapmasını öneririm. Eğer satmayı planlıyorlarsa, tokenlarını tutmayı planlamıyorlarsa, çünkü o gün çok hareketli olabiliyor ve de, e, borsalarda dalgalanmalar oluyor arkadaşlar. Tabi nerede listelendiğine göre de satış yapacağınız yeri de ona göre takip etmeniz gerekecektir arkadaşlar. E, bu şekilde satış öncesi raporlarını da sizlere göstermek istedim. Son olarak sosyal medya hesaplarını göstereceğim sizlere. Baby Tree'nin News kanalı da Telegram'da mevcut arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Gelip takibe alabilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve güzel bir anda da like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.